Hani burası çocuk dolu olacaktı? Neden hiç kimse yok? Baksana gördün mü? Evet çok acayip. Aa okulda maskeli bola var da bizim mi haberimiz yok? Bu ne kıyafet böyle? Asıl siz kendinize bakın. İkiniz de aynı şeyi giymişsiniz. Dalga mı geçiyor bu be? Oğlum buna okul forması deniyor. Anladın mı? Nereden gelmiş bu uzaydan mı? <laughs> Bunu öğrendiğim iyi oldu. Hadi dışarıya çıkalım. <laughs> söyle razıdan önce sen bilince gıcık oldu fark ettin mi? Etmez miyim? Yarın bize geleceksin <laughs> değil mi? Anneme söylemedim daha ama merak etme izin verir. Kantine gidelim mi? Gidelim. Senin babanı söndürürüm ama ben yakındır merak etme. Ya ne diyorsun kızım sen ya? Hoppala sen de kimsin? Yeni mi geldin? Evet. Adın ne? Şu şey Can Can. Bu ne ya kedi ismi gibi. <gülüyor> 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 Müdürümüzle tanıştın mı? Onunla iyi geçin ben gerekir. <laughs> <Aa>, nereye <laughs> kaçtı <laughs> bu? Bilmem. Hanımefendiciğim, yollarınızı hasretle gözleyeceğiz. Hay hay efendi, uğrarım. <laughs> Sanki kulneyi döneceğiz saklandı öyle değil mi? Bence müdürden ürktü. Öğretmenim, okulumuza yeni bir <laughs> öğrenci gelmiş. Öyle mi? Nerede? Sizi görünce sınıfa saklandı. Allah Allah, beni görünce saklandı mı? Çağır bir bakayım Özgeciğim şunu. Cengel öğretmenimiz çağırıyor. Eh. i̇şte burada öğretmenim. Hoş geldin evladım. Adın Can'dı değil mi? Evet. Taşındınız mı? Efendim? Yani ailenle beraber geldin öyle değil mi? Yok. Allah Allah. Gel bakalım benim. Evet çocuklar şimdi komşularımızı tanıyalım. Kusura bakmayın öğretmenim. Dersinizi bölüyorum ama... Oturun çocuklar. Yeni bir öğrencimiz var Can. Can, hadi bakalım otur bir yere. İyi dersler öğretmenim. Sağ olun müdür bey. Hoş geldin Can. Hoş bulduk. Nereden geldin? Ne yani uzaydan mı? Can siz Türkiye'nin komşularını öğrenmiş miydiniz? Türkiye mi? O da neresi? <laughs> Şakacı bir arkadaşımız daha. Emre bak sen Can'la çok iyi anlaşırsın. Evet çocuklar nerede kalmıştık? Evet çocuklar şimdi Türkiye'nin komşularını hep birlikte tekrar ediyoruz. Doğu'da Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, İran güneyde, Irak Suriye batıda, Aynen. Yunanistan Bulgaristan. Aynen. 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 Zaman, nasıl buldun aklımızı? Nasıl çıkartıyorsun? Fena değil. Ama bunların hadi, ne yaptığını anlamadım. Daha önce hiç futbol maçı görmedin mi? Hadi, ha. Gel. Duymuştum. Demek böyle hadi, bir hadi, oyunmuş. Hadi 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 vur at. Vur defa Futbol bilmeyen bir erkek görüyorum. Hadi, hadi. Çok anlamsız. Herkes ortadaki topun peşinden koşuyor. Bence de anlamsız. Hadi, hadi, hadi. Ha, evladım, ailenden bir haber var mı? Hayır, beni bırakıp gittiler. Öyle şey olur mu yavrum? Onlar sonra gelecekler. İyi de nerede kalacaksın? Akşam okul çıkışında akrabanız falan mı alacak seni? Hayır, burada kimseyi tanımıyorum. Ben bu işle bir şey anlatırsam ara bulayım. <laughs> Evladım, senin yaşında bir çocuk tek başına bırakılır mı? Öyle benim ailesini bulana kadar bizde kalsın. Hadi gelin bakalım benimle. Bu işe bir çözüm bulalım. Evet Hakan Bey, tuhaf bir durum. Ancak ailesiyle şimdi konuşabileceğim. Derslerden geri kalmaması için göndermişler. Evet evet, ben de anlamadım. Anlayışınız için teşekkürler, hoşçakalın. Evet Can, babanın numarasını söyle bakalım. Ne numarası? Telefon numarası oğlum. Ee, beş. Beş, evet. Of! Çok sıkıldım. Evet efendim anlıyorum. Demek şoförünüz bırakmış. Ha, bir yanlış anlaşılma. Anladım. Aa, yok yok biz uçağa bindirip gönderebiliriz. Ama ben güvenilir bir yer buldum bile. Tamam tamam. Bana güvenin. İyi günler efendim. Ne olmuş öğretmenim? Kızım, kafam karma karışık oldu bana bir şey sorma. İki günlüğüne can, sizde kalacak o kadar. Yaşasın, çok eğleneceğiz. İyi bakalım. Çocuklar, babanıza benden selam söyleyin olur mu? Baş öğretmenim. Bizimkileri çok seveceksin, merak etme. Ne biçim ağrısı varmış bunun? Çocuğu koskoca şehri yalnız başına bırakmışlar. Şaka gibi. Of kaç kere anlatacağım. Müdür ailesiyle konuştu. Yarın gelecekler. Bir yanlışlık olmuş. Şimdi servise bineceğiz. Sonra hop evin önündeyiz. Servis mi? O da ne? İşte servis. Sen daha önce servise binmedin mi? Yok. Belki de eve okula çok yakında öyle değil mi? Hı hı. Bu çocuk bana birini hatırlatıyor ama kimi? Ha buldum Nana'yı. Ay onun gibi garip ve solak bir şey. Özge çok ayıp. Bana kötü bir şey mi dedi bu? Yok canım. Nana kim? Bizim bakıcımız. Hadi gidelim. Emre bekle. Hadi.